İyice eğil, iyice eğil. Abi yok bu tarafa geçeceğim.
Buradayız abi.
Burada mı?
Gel gel abi biraz daha
Biraz daha ortaya.
Biraz daha Mert gel.
ortalarsak.
Tamamdır.
Bir dakika, bir dakika.
Kralı vereyle. Kalkan problemi.
Just just in Turkish, okay? Just in Turkish questions.
Biraz geri atsanıza kendini.
Bir adım daha bu tarafa doğru atar mısın?
Mert biraz daha bu tarafa getirsin.
Şunu da şey yapsana.
Mert evet.
Ayarlasana.
Bir dakika.
Tamamdır.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bir dakika.
Bir saniye bekleyelim.
Olgu eğilmen lazım.
Abi eğilemeyeceğim. Çok kötü ayaklar.
Kanka o zaman sağa kayman lazım. Hem kafan giriyor komple.
Söyleyeyim mi?
Ha öyle kal.
Hazır mı?
Öyle kal.
Başla abi.
Viyana kuşatmasıydı adeta belki son pozisyon.
Oynama Murat.
Refleksinle bugünün belki de tarihini sen yazdın. Tarihe de geçmiş olabilirsin belki finalde.
Oynama. Oyuncu.
Bu e, hikaye yazılırsa neler söylersin?
Evet, e, teşekkürler güzel sözlerin için. Ee, dediğiniz gibi hani çok mutluyuz, gururluyuz. Ee, son 8'e kaldık. Daha işimiz bitmedi. Bugün e, tabii ki keyfini yaşayacağız, sevincini yaşayacağız. Çok kısa bir süre sonra tekrar e, diğer maçımıza odaklanmamız gerekiyor. E, takım olarak güzel mücadele verdik. Zaman zaman e, iyi oynayamadığımız anlar oldu ama hem savunmadaki arkadaşlarımın mücadelesiyle e, hem takım olarak vermiş olduğumuz mücadeleyle e, bu turu atlamasını bildik. Ama ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. E, inşallah sonuna kadar gitmeyi hedefliyoruz.
Bir sakatlığın da vardı. Nasıl durumun? Önümüzdeki maç çok önemli.
Yani e, kampın başından beri bir ufak bir sıkıntıyla uğraşıyorum aslında. Ama hem hocalarımız hem sağlık ekibimiz bu konuda e, bana gereken bütün desteği sağlıyorlar. E, o yüzden şu anda bir sıkıntı yok. İnşallah devam edeceğiz.
Hollanda ile oynayacağız. Net bir skorla geçtiler bu. Hollanda maçı hakkında ne?
Yani artık e, bu saatten sonra yani bu seviyeden sonra herhangi bir ülke fark etmiyor. Hepsi zor geçecek maçları. E, yine zor bir maç oynayacağız ama bugün organizasyon olarak çok zor bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Avusturya'da e, hem organizasyon olarak hem de birbiriyle beraber yıllardır oynadıkları için hem de hocaları iyi bir hocaları var. Bugün çok zor bir maçtı. Tabii ki diğer maçta zor olacak ama e, artık hem bu maçın vermiş olduğu özgüvenle hem de şu anda e, yaşadığımız sevinçle beraber inşallah diğer maça da iyi bir şekilde hazırlanıp sonuna kadar gitmeyi hedefliyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Mert, bazen imkansızları başarıyorsun. Bu kurtarışın da onlardan biri oldu. Bu maçtaki kurtarışını tüm kurtarışların arasına hangi sıraya koyarsın?
Yani hem milli takım olması sebebiyle hem de şu anda e, yani yaşadığım duyguları da ön plana alırsak tabii ki şu an ilk sıraya koyabilirim. Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biri gelecek mi abi başka? Selim abi. Toygar kayıttan çıkmış.